Haber başlığı ne kadar şaşırtıcı olsa da bir gerçek ki ilerideki en iyi yatırımlardan biri Mars'tan ve Ay'dan arsa almak gibi görünüyor. İnsanoğlunun teknolojideki şaşırtıcı ilerlemesi hala devam ediyor. İnsanoğlunun uzaya çıkmasından, Ay'a ayak basmasından, diğer gezegen ve yıldızlara araştırma cihazları ve uydular göndermelerinin üzerinden fazla zaman geçmemişken bundan sonraki gelişmeler olağanüstü olabilir. Şu an hayat bulguları ile ilgili fazla araştırma yapılan gezegen Mars'a insan kolonisi gönderilmek için de hazırlanılıyor. Aynı zamanda uzay seyahati için de hazırlıklar devam ediyor. Bu yüzden belki gelecekte en iyi yatırım uzaya yapılacak yatırımdır. Önce Ay'a bakalım. Buradaki arazilerin birçoğu satıldı. İleride yapılacak uzay seyahatlerinin istasyonu olma olasılığının yanı sıra hala yeraltı mineralleri aranıyor. Bu yüzden buradan arazi alanlar ileride olası bir uzay yeraltı madenciliğinde kendi arazileri sınırlarındaki tüm kaynakların sahibi oluyor. Peki bu nasıl oluyor ve satma hakkı kime ait? Amerikalı bir avukat olan Dennis Hope, 1980 yılında Birleşmiş Milletler Uzay Antlaşması yasasındaki bir boşluğu fark ederek Ay'ı kendi üzerine tescil ettirdi. Yasada hiçbir ülkenin uzaydaki bir gezegen üzerinde hak iddia edemeyeceği yazıyordu. Hope, bu maddeye dayanarak ülkelerin gezegenler üzerinde herhangi bir hak iddia edemeyeceği, ancak şahısların toprak satın almasında herhangi bir kısıtlayıcı madde olmadığını fark etti ve Ay'ı kendi adına tescil ettirdi. Ardından Beyaz Saray'a, Kremlin'e ve Birleşmiş Milletler'e bir mektup yazıp Ay'ın artık kendi tescilinde olduğunu bildirdi. Hatta belgelerini ve kendi hazırladığı tapu örneğini de gönderdi. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir yanıt gelmeyince kanuni süreç başlamış oldu ve Ay'ı kendi üzerine tescil ettirdi. Hope, Ay'ı her biri 4000 metrekarelik 5 milyon parsele bölerek satışa çıkardı. Sertifikalar şu ana kadar dünyanın 192 ülkesinde 4 milyondan fazla satış rakamına ulaşmıştır. Paris Hilton, Lady Gaga, John Depp, Angelina Jolie, Rihanna, George Clooney, Beyoncé, Tom Cruise, eski ABD başkanlarından George Bush, Ay'dan arsa alan ünlü isimler arasındadır. 2011 yılında ise Rus milyarder Roman Abramovich 5 milyon dolar ödeyerek Ay'dan yaklaşık 1 milyon dönümlük arazi satın almıştır. Belki siz uzay gelişmelerinin bu boyutlarını göremeyebilirsiniz ama ileride soyunuza bir miras kalıyor olacak.
Bir diğer yatırımsa Mars'a. Kızıl gezegende hayat olup olmadığı hala araştırılıyor. Ancak hayat bulguları olduğu kesinleşti. Aynı zamanda dünyaya da yakın. Eğer yakın gelecekte dünya dışı bir gezegende yaşanılacaksa, öngörüler kuvvetle muhtemel Mars olduğunu gösteriyor. 2025'te Mars'ta ilk insan kolonisinin kurulması planlanıyor. İnsanlık tarihinde çığır açacak olan bu ekibin içerisinde Türkler de olabilir. Mars One adlı projeye başvuran Türklerden 6'sı ilk elemeyi geçmeyi başardı. Türk adaylardan 3'ü isimlerinin açıklanmasına izin verdi. 34 yaşındaki Güler Ergun, 43 yaşındaki Yasemin Higgins ve 18 yaşındaki Ece Kabadayı ilk turu geçen 1000 kişi arasında. Eleme, direnç, uyum, merak, yetenek gibi kriterler göz önünde bulundurularak yapıldı. Önümüzdeki 2 yıl boyunca adaylar fiziksel testler ve uzay yolculuğu simülasyonlarına tabi tutulacak. En uygun isimler belirlenmeye çalışılacak. İlk etapta tüm eleme turlarını geçecek 4 kişinin 2024'te Mars'a gönderilmesi planlanıyor. Mars'a gidecek ekipte 2 kadın, 2 erkek yer alacak. 2 yıl sonra 4 kişilik bir ekip daha Mars'a gidecek. Hollandalı girişimci Bas Lansdorp tarafından geliştirilen Mars One projesi, en geç 2025'e kadar Mars'ta kalıcı bir insan kolonisi kurmayı hedefliyor. Mars'la ilgili daha farklı projeler de var. Yani birinci tercih, aynı zamanda arazi aldığınız takdirde yine ileride Mars'ta da yapılacak yeraltı kaynaklarında söz sahibi sizsiniz. Bunun satışını dünyada yapan şirketler mevcut. Aynı zamanda Türkiye'de de temsilcilikler var. Genel olarak fiyatlarsa şöyle. Aydan ya da Mars'tan 4 dönüm arazi 169 ila 250 lira. Ancak bu fiyatlar teknolojiyle ani bir patlama yaşayabilir. Bu yüzden yatırımı ucuzken mantıklı yapmak için Ay ve Mars iyi bir yatırım.